Başınla beraber teslim edeceksin.
Bazen omuzlarımdaki yük ağır geliyor.
Ya başladığın işi tamamına erdireceksin yahut bu beratı bana
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi kırkıncı bölümü merakla beklenilmekte. Yeni bölümde bizleri aksiyon ve heyecan dolu sahneler beklemektedir. Sonunda kadroya kırkıncı bölümde Vezir Selahaddin'in kardeşi Börü Bey dahil olacaktır. Kadroya Börü karakterinin dahil olmasıyla beraber Selahaddin gücüne güç katacaktır. Börü Bey'in önceki sezondan tanıdığımız Turan Şah karakteri gibi değil de daha çok Vezir Selahaddin'e benzeyen bir karakter olarak seyirci karşısına çıkacağını düşünmekteyiz. Güçlü ve keskin aklı sayesinde Selahaddin'in yanında yer alarak düşmanlarına karşı önemli hamlelerde bulunacaklardır. Dizinin sezon sonlarına doğru Sultan Nurettin ölerek kadroya veda edecektir. Ardından Vezir Selahaddin Eyyubi Devleti'ni kuracak, Kudüs Fethi'nin de ondan sonra yaşanılacağını düşünüyoruz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Merakla beklenen kırkıncı bölüm tanıtımı henüz yayınlanmadı. altı Ocak Pazartesi günü seyirci karşısına çıkması beklenilen yeni bölüm bir hafta erteleneceğini, on üç Ocak Pazartesi günü seyirci karşısına çıkacağını düşünmekteyiz. Bu konu hakkında ve yeni bölümde neler yaşanacağı hakkında bir sonraki analiz videomuzda önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.